Herkese merhaba. Bornova Belediyesi Hobi ve Beceri Kazandırma Kursları Merkezi'nin Fotoğrafçılık Uzaktan Eğitimi 3. dersine hoş geldiniz. Geçen hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen hafta objektif çeşitlerinde kalmıştık. Ve bu objektif çeşitleri nelerdir, ne işimize yarar ya da ne görevler görüyor gibi detayları inceleyeceğiz. Önce bir türlerimize bir bakalım. Prime objektifler, zoom objektifler, makro objektifler, balık gözü objektifler, tilt shift objektifler, süper tele objektifler ve manuel objektifler olmak üzere bir sürü objektif çeşidimiz mevcut. Dilerseniz ilk önce prime lenslerden başlayalım. Prime lens nedir? Avantajları ve dezavantajları nedir? Ona bir bakalım. Prime lens odak uzaklığı değişmeyen sabit odaklı, yani zoom yapılamayan, daha az mercek elemanına sahip, daha keskin ve daha net fotoğraflar elde edilmesine yarayan lenslerdir. Prime lensler daha az mercek elemanına sahip olmaları, içeride hareketli mercek elemanının olmaması nedeniyle zoom, yani sabit odaklı olmayan lenslere oranla daha keskin ve net fotoğraflar çekmemize olanak tanır. Daha kaliteli fotoğraf elde etmemize olanak tanıdıklarından dolayı profesyonel fotoğrafçılar tarafından tercih edilirler. Spor fotoğrafçılarına dikkat edin. Zoom lens kullanmak yerine birkaç farklı odak uzaklığına sahip lens bulunan birkaç farklı fotoğraf makinesi yanlarında bulunur. Bunun nedeni prime lenslerin hem daha keskin fotoğraf sunmaları hem de daha hızlı çekime olanak tanımaları. Sınıflara göre bunu bir sınıflandırırsak prime lensleri, balık gözü lensler var. Çok geniş açıda görebileceğimiz 4,5 mm ile 16 mm gibi odak uzunluğuna sahip olurlar. Geniş açılı prime lenslerimiz de 10 mm ve 24 mm lenslerdir. Standart odaklı lenslerimiz var. 25 mm ve 200 mm arasındaki bütün sabit lensler. Telefoto lenslerimiz var. 200 mm 1200 mm aralığında. Bu daha da artabiliyor. Az önce bahsettiğimiz gibi spor muhabirleri ve daha çok kuş fotoğrafçıları ya da işte safari, hayvan, doğal yaşam fotoğrafçıları bu lensleri tercih ediyor. Makro lensler var. 30 mm ve 200 mm arasında değişiyor. Portre lensler de 50 mm ve 200 mm arasındaki sabit lensler oluyor. Fotoğrafa yeni başlayanlar ilk kaliteli lenslerini alacakları zaman bu çelişkiye düşerler. Bir yandan tek bir lensle iş yapma isteği, diğer yandan da fotoğrafçıların çektiği o güzel portreleri çekme isteği bizi dürter ve karar vermekte zorlanırız. Bu nedenle Zoom lenslere kıyasla prime yani sabit odaklı lenslerin avantajlarına ve dezavantajlarına biraz bahsedelim. Daha az elemente sahip oldukları için daha net fotoğraflar çekmemizi sağlar. Bu nedenle manzara fotoğrafçılığı, moda fotoğrafçılığı, mimari fotoğrafçılığı veya fine art fotoğrafçılık gibi netliğin önemli olduğu durumlarda avantaj sağlar. Daha az elemente sahip oldukları için daha hafif ve küçük olurlar. Akşama kadar mesela sokakta gezeceksiniz ve bu lensle gezmeniz, sokak fotoğrafçılığı yapıyorsunuz eğer büyük bir avantaj oluyor. Günün sonunda daha az bel ağrısı hissedersiniz. Ayrıca fotoğraflarını çektiğiniz kişiler küçük lensler ve makineler karşısında kendisini psikolojikmen daha rahat hisseder. Daha fazla ışık alırlar. En geniş diyafram aralıkları 1.4, 1.8 gibi. Bunları neyle simgeliyorduk arkadaşlar? F ile. Yani bunların başına hep F koyuyoruz. F ne demekti? Diyafram demekti. Yani F'i, diyaframı 1.4, 1.8, 1. Gibi daha açık oluyor. Geniş diyafram aralığı az ışıklı ortamlarda ışığı arttırma, portre fotoğraflar veya yaratıcı fotoğraflarda alan derinliğini kontrol ederek arka planı flu yapmada bize avantaj sağlar. Zoom lenslerde ise genellikle en geniş diyafram aralığı 2.8'dir. F 2.8 oluyor yani ya da 3.5. Bu da 1.0 yenik başlamanızı sağlıyor. Kaliteli zoom lenslere oranla kaliteli prime lensler daha ucuz olur. Bu arada mesela Canon'un veya da Nikon'un f1.8'de minimum diyafram aralığında olan 50 mm sabit objektifinin ücreti gayet makul bir fiyattır. Zoom lenslere göre daha az hareketli elemente sahip oldukları için arızalanma ihtimali daha azdır ve fiyattaki zoom lenslerden daha sağlam üretilirler. Otomatik odaklamaları zoom lenslerden daha hızlıdır bu arada. Çünkü içerisinde tek bir mercek yapısı var. Zoom lenslerde birden fazla mercek iç içe geçiyor. Albümleriniz aynı lensle çekilen fotoğraflardan oluştuğunda bir bütün olarak daha hoş görünür. Tüm fotoğraflar benzer estetik yapıda olur. Aynı görünüm ve hissi uyandırır. Bizi daha yaratıcı şekilde lens kullanmaya zorlar. Zoom yapmak yerine adım atmak gibi. Şimdi şöyle de bir durumu var. Özellikle 50 mm, 35 mm, 25 mm gibi lensler kullanıyorsanız bu sizi kişisel olarak da geliştirmekte çok fayda sağlıyor. Ben mesela kendim 35 mm ve 50 mm sabit lensleri kullanıyorum. Bu bana ne sağlıyor? Benim çalıştığım uzmanlık alanım insanlar, yani insan temalı konular olduğu için daha da yakın olmam gerekiyor çektiğim fotoğrafa. Robert Capa'nın bir sözü vardır. Fotoğrafınız yeterince iyi değilse yeterince yakın değilsinizdir. Yani buradaki hem mental olarak yakınlık hem de fiziksel olarak yakınlıktan bahseder burada Robert Capa.
O yüzden bu lensleri kullanırken aynı zamanda bir kişisel gelişim aracı da olabiliyor farkında olmadan. Prime lensler zoom lenslere göre çok daha az bozulmaya neden olur. Bozulmaktan kastı şu arkadaşlar, distorsiyon dediğimiz mercek kenarındaki bozulmalar, deformasyonlardan bahseder. Zoom lenslerde çektiğimiz fotoğrafların %90'ında ya da en küçük ya da en büyük odak uzaklığını kullandığımızı görebiliriz. Bu da iki prime lensle aynı işi yapabileceğimizi gösterir. Sonuç olarak gazeteci veya düğün etkinlik fotoğrafçısı değilsek dünyadaki her odak uzaklığına birden sahip olmamıza gerek yok. Şimdi bunlar iyi güzel avantajlarını saydık, bir dezavantajlarına bakalım. Zoom yapmadığınız için birkaç ayrı lens taşıyıp duruma göre lens değiştirmeniz gerekir. Bu benim yaşadığım da en büyük sıkıntılardan bir tanesi. Sürekli lensimi zoom lens olmadığı için çantamdan diğer lens alıp çıkararak değiş tokuş yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bu biraz zaman kaybına da yol açabiliyor. Açık alanda lens değiştirmek fotoğraf makinenizin sensörünün tozlanmasına ve lekeli fotoğraflara yol açabilir. İşte az önceki bahsettiğim gibi işte bu lensin de çıkarıp takma esnasında içeriye sensör kısmına toz kaçabiliyor. O yüzden bu değişikliği yaparken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Zoom yaparak kadrajı ayarlayamazsınız. O yüzden sizin yaklaşıp uzaklaşarak kadrajı ayarlamanız gerekiyor. Normalde zoom lenslerde nasıl durduğunuz yerden ister geniş açı alıyorsunuz, ister dar açı alıyorsunuz. Ama prime lenslerde ise zoom yapmak istiyorsanız oraya doğru yürümeniz gerekiyor. Ya da çok yakınsanız konuya biraz uzaklaşmanız gerekiyorsa geri adım atarak uzaklaşmanız gerekiyor. Evet. Bunlar prime lenslerimizdi. Peki zoom lenslere bakalım. Zoom lens nedir öncelikle? Zoom lens kullanmanın avantajları nelerdir? Onlara bakalım. Zoom lens için tanımı basit bir şekilde sabit odak uzaklığına sahip olmayan lens şeklinde diyebiliriz. Yani prime lensler gibi tek bakış açısına sahip olmayan lenslerdir. Zoom lens ile objeye yakınlaşıp uzaklaşabilirsiniz. Yani sabit bir noktadan farklı uzaklık değerlerine çekim yapabilirsiniz. Zoom lens konuya yaklaşıp uzaklaşabilen ve bu yüzden sizin hareket etmenizi gerektirmeyen objektif çeşididir. Zoom lensler birden fazla değişik objektifin özelliğini bünyesinde taşıyabilirler. Zoom lens üzerindeki halkaların ileriye veya geriye çevrilmesiyle odak uzunluğu veya buna bağlı olarak görüş açısı değişebilen objektiflerdir. <clears throat> Prime lensimizin tam tersine arkadaşlar, burada farklı odak uzunluklarında çalışabiliyorsunuz zoom lenslerde. Zoom lens nedir mesela? Veya nasıl anlarız bir lensin zoom lens olduğunu? Eğer üzerinde iki tane aralık yazıyorsa 18-55. Bu bir zoom lenstir. Hem 18 mm odak uzunluğunda çekebilirsiniz hem de 55 mm odak uzunluğunda çekebilirsiniz. Ya da 70-200. Hem 70 mm'de çekim yapabilirsiniz hem de 200 mm ve bu aralıktaki diğer rakamlarda da diğer odak uzunluklarına da fotoğraf çekebilirsiniz anlamına geliyor. Yani çift rakam görüyorsanız arkadaşlar, çift gruplu rakam görüyorsanız işte 24, 70, 70, 200, 18, 55, 18, 35 gibi bunlar zoom lensler arkadaşlar. Peki bunların avantajı ne? Zoom lens kullanmak doğal olarak fotoğrafçıya fazla lens taşıma ve sık sık lens değiştirme zorunluluğunu ortadan kaldırıyor. Elbette bu sayede optik kalitesi daha düşük olacaktır. Prime lensler her zaman keskinlik ve görüntü olarak daha iyi sonuçlar verir. Zoom lens kullanımının beraberinde getirdiği avantajlar da var elbette. Bunun başında prime lense göre daha kolay ve pratik olduğunu az önce belirtmiştik. Ayrıca farklı konular için farklı lensler kullanmak yerine tek lensle istediğimiz odak mesafesine geçebiliriz. Zoom lens kullanırken dezavantaj olarak karşımıza çıkabilecek en önemli durum maksimum diyafram değeridir. Zoom lensler sabit odak mesafelerine sahip prime lensler kadar açık diyaframa f1.4, 1.8 gibi sahip olamazlar. Genellikle bir zoom lens üzerinde daha düşük rakamlı bir diyafram değeri görürsünüz. Örneğin Nikon'un 18-135'inde f 3.5 ve 5.6'dır. Şimdi şöyle bir kısa bir avantajlarını sayalım. Titreşim engelleme VR özelliği, takkes kullanım açık uygunluğu ve serbest açı rahatlığı verir arkadaşlar size. Bir diğer objektif çeşidimiz de makro objektifler. Bu fotoğrafçılığın en çok ilgi çeken alanlarından bir tanesi. Makro objektif fotoğrafını çekmek istediğimiz objeyi fotoğrafa, yani fotoğraf makinemizin algılayıcısına birebir ya da daha yüksek boyutlarda aktarmayı beceren bir lens çeşididir. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Şu demek oluyor. Mesela çok küçük bir detayı fotoğraflamak istiyorsunuz. Bir kelebek diyelim mesela. Kelebeğin kanatlarından ya da bir sineğin ya da bir böceğin portresini mi çekmek istiyorsunuz? Bunu makro lensler sayesinde yapabiliyoruz arkadaşlar ve makro objektifler de bir prime lenstir aynı zamanda. Sabittir çünkü. Bir çiçeğin detayını ya da bir kuşun, bir böceğin ya da bir yaprağın üzerindeki damarları fotoğraflamak istiyorsanız makro objektife ihtiyacınız var arkadaşlar. Makro objektifte genelde düşük bir diyafram aralığı verir size. 1.8 ya da 2.8 gibi ya da 2 gibi değerler vererek sizin objeye yakın bir şekilde çalışmanızı sağlar. Obje ile lens arasındaki mesafe çok kısa olduğu için yani bayağı dibine kadar girebiliyorsunuz çekmek istediğiniz objenin. Ve ışık yeterli olmayacaktır. İçeriye çok fazla ışık girmesi gerekiyor. Bu yüzden makro objektif kullanacaksanız, makro fotoğrafçılık yapacaksanız eğer mutlaka bir de makro flash'ı almanız gerekiyor. Objektifinizin hemen yanına takılan bir aydınlatma sistemi. Evet, şimdi bir balık gözü objektifleri inceleyelim. Balık gözü objektifler en geniş görüş açısı olanağı sağlar. Bu tür objektifler kullanılarak elde edilen görüntülerde dikey ve yatay çizgiler önemli ölçüde bozulur. Dairesele yakın görüntüler elde edilir. Yaratıcı görüntülere ulaşmada oldukça yardımcı olan 6-16 mm arasındaki objektiflerdir. Bu objektifleri nerede kullanıyoruz? Bu objektifleri daha çok çok dar alanlarda, sualtı fotoğrafçılığında ya da küçücük bir odayı çekmek istiyorsunuz ve bütün detaylarını da göstermek istiyorsunuz odada. Balık gözü objektifleri kullanırız. Bu objektifin şöyle bir olayı var. Deforme eder görüntüyü. Yani orta merkezden itibaren bir bombe başlar en köşe noktasına kadar. Ve bu sayede aslında şey yapar. Bu deformasyon sayesinde de bulunduğunuz o küçük ve dar ortamı fotoğraflayabilmenizi sağlar. Genelde nerede kullanılıyor arkadaşlar bunlar? Genelde mekan fotoğrafçılığı, mimari fotoğrafçılık gibi ya da işte iç mimari fotoğrafçılıkta kullanılan bir objektif türüdür. Yani böyle herkesin çok kolay işine yarayabileceği bir lens değil. Kontrolü de zordur biraz. <clears throat> Günümüz eskiden çok kullanılan ama artık günümüzde <clears throat> yerini cep telefonu uygulamaları efektlerine bırakan bir lens çeşidimiz var. Tilt Shift. Tilt Shift, konvansiyonel lenslerden farklı olarak perspektif düzeltebilme, alan derinliği kontrolü sağlama gibi özellikleriyle mimari, manzara, çeşitli yaratıcı portre ve minyatür etki içeren marjinal fotoğrafların çekiminde kullanılan fotoğrafik optikler arasında var olan özel ve profesyonel lenslerdir. Hareket edebilen yapılardan dolayı otomatik netleme modülü içermediklerinden manuel olarak kullanılır.
Yine hareketli yapılarına ötürü sabit odak aralıklı objektiflerdir. Yani bir prime lens gibidir. Çeşitli markaların üretilmiş olduğu 17 ile 120 metre arasında modelleri mevcuttur. Varoluşları Scheimpflug prensibine dayanır. <clears throat> Adını 1865-1911 yılları arasında yaşamış olan Avustralyalı kaptan olan Theodore Scheimpflug'dan alan prensip, otomatik ve sensör eksenine aynı paralel düzlemde olan her şeyin diyafram açıklığına bakılmaksızın aynı net alana dahil olacağını ifade eder. Aynı zamanda kendi eksenleri etrafında dönebilmeleriyle rotasyon açısını ayarlamamıza imkan sağlar ki aslında tilt ve shift fonksiyonları rotasyon açısı ayarlamadan hiçbir işe yaramaz. Tilt fonksiyonu optik elemanların 0 ile 8,5 derecelik birimler seviyesinde hareket edebilmesine dayanır. Diğer bir deyişle lensin sensör etkisi üzerindeki paralel düzlemi değiştirerek alan derinliği kontrolünü sağlarız. Yani bize burada çok etkili biçimde alan derinliği sunan lenslerden bir tanesidir. Dediğim gibi günümüzde artık daha çok bu tarz efektleri cep telefonu uygulamaları ya da bilgisayarımızdaki uygulamalarla da yapabiliyoruz. Bir diğer süper teleobjektifler. Çıplak gözle görüş açısının zor algılandığı uzak mesafeli obje çekimlerinde kullanılan objektiflerdir. Teleobjektifler kompozisyondaki konuyu çerçeveye daha büyük koyabilirler. Bu objektiflerin bir diğer önemli özelliği de pozdaki öğelerin birbirine daha yakın görünmesini sağlar. Uzak mesafeden çekmek istediğiniz bazı fotoğraflar olacaktır. Mesela kuş fotoğrafı, işte spor fotoğrafı ya da bir safariye çıktınız, doğal yaşamın fotoğraflamak istiyorsunuz. Çünkü yaklaşamazsınız, uzaktan çekmeniz gerekiyor. Şöyle bir özelliği var. Odak uzunluğu arttıkça perspektifimiz de azalır arkadaşlar. Derinlik algımız azalır. Yani arka planda mesela bir ağaç olduğunu düşünün. Bu ağacın objeye yakınmış gibi gözüktüğünü hayal edebilirsiniz. Evet, şimdi son lens çeşidimiz manuel lenslere geliyoruz. Bu manuel lensler eski fotoğrafçılıktan analog fotoğraf makinesini hatırlarsanız eğer filmle çalışan netlemeyi elinizle yapardınız. Bugün dijital fotoğraf makinelerinde bu netleme işleri otomatik AF dediğimiz yani otofokus sistemiyle deklanşöre yarım basarak gerçekleştiriyoruz. Ama manuel fokuslarda durum tam tersine çalışıyor. Elinizle netleme yapmanız gerekiyor. Bu ilk başlarda biraz zor olabilir. İstediğiniz netliği sağlamayabilirsiniz. Ama manuel Netlemeyle yapılan çekimlerde eğer bu kullanmayı başarabilirsiniz ve hakim olabilirsiniz ki biraz çalışırsınız, kesinlikle üstesinden gelebileceğiniz bir lens çeşidi. Çok verimli netlikler ve keskinlikler elde edebilirsiniz. Hala günümüzde bazı eski manuel lensler dijital fotoğraf makinemize uygun bir şekilde çalışılabiliyor ya da bir adaptör aracılığıyla atıyorum 1970'lerde üretilmiş çok kaliteli bir lensi dijital SLR fotoğraf makinenizde de kullanabilirsiniz. Evet, benim bu haftalık anlatacaklarım bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.